Ne oluyor lan? Lan Bartu nerede? Bismillahirrahmanirrahim, bu ne oğlum, gelişlerine gelişlerine geliyor bu telefon. Bu ne oğlum, bir okuyayım bakalım ne yazıyormuş üstünde.
Bartu çok güzel bir yerde Rob.
Ne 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 nasıl ne nerede? Hemen bizim aramam lazım. Ya açın artık be. Alo beyler, acilen buraya gelmeniz lazım. Bartu yok beyler. Yukarıdan böyle girişlene telefon düşmüş. Girişlene girişlene ondan sonra orada Bartu çok güzel bir yerde yazılmış. O yüzden acil gelmeniz lazım.
Birkaç saat sonra.
Beyler şimdi harbiden bir ciddi bir durum var. Bakın ben mutfağa gittim. Ondan sonra içeriden bir bağırma sesi gelmiş. Ben de haliyle tabii ki içeriye koştum. Sonra orada Bartu yokmuş. Orada dümdüz duruyordu ama sadece 2 saniye gözümü ayırdığımda ortadan yok olmuşmuş. Sonra ben de etrafa boş boş Bartu'yu ararken buradan klişine klişine bir telefon gelmiş. Üstünde Bartu çok güzel bir yerde Rob yazıyor. Ben çok korktum, hemen sizi çağırdım. Bilmem kaç kişiyiz şu anda. Yani hepimiz Bartu'yu ararsak belki bulabiliriz. Yardım edin.
Ha.